Ha. Konuşuruz.
Şimdi bir tane kız varmış.
Hmm, biliyorum ben o masalı. Menemenli uyuyan kızı anlatacaksın.
Ya bir kere daha men demeden sen uyuyakalmıştın.
Doğru. E hadi o zaman anlat, bu sefer sonunu öğrenelim.
Mümkün değil. Olmaz. Yani ben anlatsam da sen sonunu öğrenemezsin. Çünkü o büyülü masal. Daha sonunu duyan olmadı.
E sen nasıl öğrendin peki?
Ee, ben bu işe yıllarımı verdim kızım. İşimden ayrıldım.
Tamam. Ne anlatacaksın peki?
Ee, uyduracağız bir şeyler. Dur bakayım.
Eşek herif. Aklında bir şey yok değil mi? Atacaksın yine.
Bak vallahi yoktu ama sen eşek dedin. Tamam, her şey oturdu.
Hı. Menemenli bir kız varmış.
O kız menemeni değilmiş canım. Bir kere Seferihisarlıymış.
Hmm. Adı neymiş peki kızın?
O kız da değilmiş. O bir eşekmiş. Evet, o bir eşekmiş. Yani kimse ona bir isim koymadığı için o bir eşekmiş. Eşek diyeceğiz ona.
Hmm, peki ne iş yapıyormuş eşek?
Ee, tapu kadastroda çalışıyormuş ama sen böyle yaparsan olmaz ki yani.
Tamam sustum, hadi anlat.
Efendim bizim eşeğimiz Mandıra'da çalışıyormuş. Oldu mu?
Oldu.
Mandıra'da süt ve süt ürünlerinden mesul müdürmüş. Oldu mu?
Oldu.
Neyse. Efendim bizim eşeğimiz bir gün çıkmış yola, vurmuş semerini sırtına, yürümüş, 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 tak bir yol ağzına gelmiş. Orada kurtla karşılaşmış. Kurt buna demiş ki, eşek kardeş, eşek kardeş, benim senden bir isteğim var. Hayırdır inşallah demiş bizimki. Neymiş bakalım derdin kurt efendi demiş. Kurt da demiş ki ya gel bir oturalım şöyle bir anlatırım ben sana ama bir şeyler içelim falan demiş. Oturmuşlar, yemişler, içmişler. Böyle birbirlerine baya baya bir ısınmışlar. Neyse sonra kurt demiş ki ya eşek kardeş benim aşık olduğum bir kız var demiş. Eşek de demiş ki kurt kız mı? Yok demiş, insan kız. Ah, eşek şaşırmış. Nasıl olur ya demiş. Kurt anlatmaya başlamış. Bir gün Seferihisar'a indim. Dolaşıyorum. Açlıktan karnım zil çalıyor. Yani ne yesem ne yesem diye aranıyorum. Bir baktım bir tane kız demiş. Tam atlayacağım onu, tam parçalayacağım demiş. Ama kız, kız bir yüzünü dönmüş. Dona kalmış. Çünkü o kız o kadar güzelmiş, o kadar güzelmiş, o kadar masummuş ki kurt ona aşık olmuş. Ne yapacağını şaşırmış kurt. Ama takip etmiş. Nerede yaşadığını, ne yaptığını falan her bir şeyini öğrenmiş. Kurt kıza çok büyük aşık olmuş. Ama imkansız aşk tabii.
Biri serseri bir kurt. Nerede yaşar, ne yer, ne içer belli değil. E kız, kız Seferihisar'ın en güzel kızı. Ha bir şey değil, derdini de anlatamıyor kurt. Kızın etrafında dolanıyor, dolanıyor ama bir türlü açılamıyor. Neyse, kurt demiş ki eşeğe, eğer sen bana yardım edersen ben çıkarım onun karşısına. İlanı aşk ederim demiş. Yoksa tek başıma çıkamam demiş. Kız beni görürse korkup kaçar demiş. Eşek önce olmaz mı olmaz demiş ama kurt allem etmiş, kallem etmiş, kandırmış eşeği. Eşek de ona demiş ki, bak demiş, ben zamanında çok aşık oldum, çok süründüm. O yüzden sana yardım ediyorum demiş. Kurt he he falan demiş. <laughs> Neyse, bunlar çıkmışlar yola. Ondan sonra... Bunlar beraber çıkmışlar yola. Sonra evin önüne gelmişler. Kurt ağacın arkasına saklanmış, kızın çıkmasını beklemişler. Bir süre sonra hop kız pencereye çıkmış. Kurt hemen seslenmiş, çıktı çıktı diye. Eşek bir dönmüş. Ah! O da ne? Yıllar önce aşık olduğu kız karşısında değil mi? E, bu arada tabii kurt ağacın arkasından sesleniyor. Hadi konuş, anlat ona nasıl aşık olduğumu diye. Ama eşek ne yapacağını şaşırmış tabii. Bir yandan hayatının aşkı, bir yandan yardım etmeye söz verdiği kurt. Kurt da kurt tabii hemen anlamış aralarında bir şey olduğunu. Demiş, söyle bakalım ne geçti aranızda? Eşek yok mok diyor ama ı-ı. Kurt zorlamış zorlamış. Eşek sonunda itiraf etmiş kızı eskiden sevdiğini. Ama demiş ki çok uzun zaman önceydi ya, artık hiç sevmiyorum ben bu kızı demiş. Hala aşıkmış oysa. Sırf, sırf bildiği için susuyor. Öldüğü için susuyormuş. O yüzden çekip gitmiş seneler önce. O yüzden dönememiş geri. Ama sonunda içini yakıp kavuran aşkına teslim olmuş. Kızın elini tutmuş, her şeyi itiraf etmiş. Bir tek öleceğini söylememiş. Ama sana geldim demiş. Bir daha hiç bırakmayacağım seni. Gözümün önünden hiç ayırmayacağım. Ne kadar zamanı kaldıysa sevgilisiyle geçirecekmiş.
Çünkü hayatı boyunca sevdiği tek kadın Aslı'ymış. Tek aşkı oymuş.
Mine, ne oldu canım, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Rahatsız etmedim değil mi bu saatte?
Önemli değil, önemli değil. Ne oldu, hırsız mı girdi yoksa?
Yok canım.
Bebeğe mi bir şey oldu?
Allah korusun Su, yok öyle bir şey.
E ne oldu o zaman, söylesene.
Ben çok acayip bir şey yaptım. Ben Deniz'e hamile olduğumu söyledim.
Gerçekten mi?
Ne oluyor ya?
Bir şey yok canım, uyu sen. Ee, ne oldu peki, barıştınız mı?
Yok kızım öyle bir şey değil bu. Yani...
E ne o zaman, söylesene.
Yani bilmiyorum, konuştuk. Sonra öyle bir şaşırdı. Sonra da gitti zaten.
E, şok olmuştur çocuk yani. Gitmesi normal tabii.
Bilmiyorum.
Alıştıra alıştıra söyledin değil mi?
Nasıl böyle bir şey alıştıra alıştıra söylenebilir ki? Pat diye söyledim işte. Daha doğrusu ultrason görüntülerini izledim.
Efe?
Neredesin oğlum sen ya?
Sorma kardeşim. Başıma neler geldi bir bilsen. Sen niye ayaktasın?
Hiç uyku tutmadı, öyle duruyorum ya.
Bir sorun mu var?
Yok yok. Ne oldu anlat bakayım.
Baba oluyormuşum.
Ne?
Ya bilmiyorum. Baba falan olacağım dedi.
Uf ya, şimdi mi söylenir bu? kırk saattir dinliyorum ben. Başta söyleseydin ya.
Ne fark eder kızım, ha başta o sonda.
Ne demek ne fark eder? Baba olacağım filan demiş çocuk, heyecanlanmış. Demek ki o da istiyor.
Ya bilmiyorum vallahi. Konuşuruz sonra falan dedi de.
Ya çok normal. Senin dört aydır bildiğin şeyi çocuk daha yeni öğrenmiş, şok olmuş. Neyse, e, ne yapacaksın peki şimdi?
Ne bileyim Su ya, nasıl davranacağım, ne yapacağım, ne olacak hiçbir fikrim yok.
Ben biliyorum canım. Önce Özge denen o çok bilmişten ayrılacak. Sonra da sana evlenme teklif edecek. Bana bak, buraya yazıyorum, Su demişti dersin.
Hı hı, tabii tabii.